Deja de comida los
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ani gelişen bazı olaylarla ilgili yeniden karşınızdayım. 2 gün önce düşen, havada çarpışan uçak ve helikopterden sonra, askeri helikopterden sonra dün gece maalesef bir ambulans uçakta Philadelphia'da düştü. İçerisinde bir hasta, 4 mürettebat ve bir refakatçi ile 6 kişi dün gece düştü. Gelen görüntüler gerçekten çok korkunç. Bölgedeki insanlar savaş çıktığını düşündü. O derece büyük bir patlama oldu. Uçağın aniden irtifa kaybettiği ve çakıldığı gözüküyor. Düştüğü yer bir alışveriş merkezinin otoparkı. Otoparkın çıkış bölgesi. Düştüğü yerdeki arabaların içindeki insanları da yakmış gözüküyor. Artı patlama öyle şiddetli ve öyle büyük oldu ki muhtemelen uçağın içerisindeki yakıt çok fazlaydı. Yakıtı boşaltmaya da fırsatları olmadığı için havada düştükleri yerde büyük bir patlamaya sebep oldu bu. Ve bu patlayan yakıt çevredeki binaları da sıçradı. Hemen hemen bölgedeki her yeri yaktı. Kendi yakınındaki tüm bina, araç, yerleşim yerlerini yaktı arkadaşlar. Bu şu anlamda önemli. Şimdi son bir ayda düşen uçakların haddi hesabı yok ve üst üste 2 gün arayla bu şekilde kaza olması 9/11 yani 11 Eylül olaylarını yaşamış Amerika için büyük bir travma. Şimdi herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Uçak kalkıyor, yaklaşık 47 saniye sonra yanlış bilmiyorsam bağlantı kesiliyor uçakla. ATC yani Air Traffic Control giriyor ve diyor ki biz ekranda kaybettik uçağı. Bağlantı kuramıyoruz. Bu tower'a söylüyor, yani kuleye söylüyor. Uçağın ineceği havaalanındaki kuleye söylüyor. Yalnız görüntüler dehşet. Şuraya, buraya koyuyorum şu an görüntüleri. Dediğim gibi bu ikinci olay olunca bayağı bir endişe yarattı. Ne oluyor? Neden uçaklar bir anda düşmeye başladı diye. Şimdi ben az çok anlayabiliyorum çünkü biliyorsunuz sonbahardan itibaren görülen dronlar benzer bölgede New Jersey, Pennsylvania benzer bölgelerde görülen dronlar, arkasından açıklanamayan bazı radar görüntüleri. Şimdi arkasından bu olaylar, insanlar korktu ama yani görüntüler gerçekten dehşet. Gerçekten dehşet. Çünkü bildiğin roket düşmüş gibi oluyor. Şimdi bazı insanlar bunun uçak olduğunu anladı ama bazıları anlamadı tabii. Yani direkt görüntüye şahit olan, uçağın düşüşünü görenler bunun bir uçak olduğunu anladı. Ancak düşüşe şahit olmayan, sadece sesi ve patlamayı duyanlar yani bunun bir roket olduğunu falan düşündü birçok kişi. Dolayısıyla bu büyük bir korku yarattı arkadaşlar. Diğer yandan bu en son 2 gün önce düşen, havada çarpışan uçak olayı var biliyorsunuz. Bir American Airlines'ın bir uçağıyla askeri bir helikopter, Black Hawk, Sikorsky helikopteri havada çarpıştı.
Burada da bir sürü soru var. Şimdi bildiklerimiz şunlar. Uçak normal iniş yolundan aşağı iniyor. O bölgede aynı zamanda çok fazla helikopter trafiği var. Çünkü Pentagon orada, Beyaz Saray orada. Dolayısıyla aşırı bir helikopter trafiği var. İnsanlar özel helikopterlerle, askeri helikopterle uçuş yapıyor. Bu normal. Ancak normal olmayan şu. Helikopterler için uçması gereken belli bir irtifa var. Bu helikopter uçak yaklaşırken o irtifaya bir anda arttırıyor. 30 metre kadar daha yükseğe çıkıyor. Ona yasak olan irtifaya çıkıyor ve hedeflemiş gibi uçağa vuruyor. Şu an benim gözlemlediğim, birçok haberi seyrediyorum, devamlı olarak takip ediyorum. Benim gözlemlediğim, insanlar genel cümleler kuruyorlar şu an. Bunun anormal olduğunu söyleyen tek kişi Trump. Trump dedi ki yani uçağın inişine bakıyorsunuz dedi. Çok güzel, yolunda, olması gerektiği gibi, olması gerektiği şekilde gayet stabil bir şekilde inişe geçmiş bir uçaktan bahsediyoruz. Bütün ışıkları açık. Ancak bu helikopterin ne yaptığını anlamadık dedi. Dolayısıyla şu an sorular hep bunun üstünde. Yani uçakla ilgili, bu kazayla ilgili açıklama yapması gereken yetkililer, yani airport yetkilisi Terry Lirker var mesela. Lirker, Lirki neyse, çok tuhaf bir soyadı var. Yani safety en büyük önceliğimiz diyor. Amerikan hava sahası dünyanın en safe, en güvenli hava sahasıdır diyor. Bunun üzerine gazeteciler itiraz ediyor ki en güvenli hava sahası diyorsunuz. Kendi helikopterimiz kendi uçağımıza çarptı. Bu nasıl bir güven diyor. Çünkü burada şimdi şöyle bir şey var. Havaalanının kulesi de suçlanıyor. Havaalanı kulesi helikoptere diyor ki önündeki ticari jeti görüyor musun diyor. O da diyor ki görüyorum. Helikopter pilotu diyor ki görüyorum. Görüyorsan arkasından dolaş diyor. Çünkü orada kule görevlisi bir şeyin ters gittiğini anlamış. Aynı yöne gittiklerini görmüş anladığım kadarıyla. Ancak onun aniden 30 metre birden yükseleceğini öngörememiş. Dolayısıyla şimdi kulede yetkilisi de suçlanıyor. Kontrolör de suçlanıyor. Yani halk tarafından en azından. Resmi olarak bir şey yok. Şu ana kadar ölü sayısı en son bıraktığımda 67 olması lazım. Bu ölenlerden yaklaşık 41 tanesinin cesedi sudan çıkartıldı. Çünkü nehre düştü biliyorsunuz. Nehirden çıkartıldı. Diğerlerine de ulaşılmaya çalışılıyor. Bulabilecekler mi bilmiyorum. Çünkü geniş bir nehir. Ancak sevindirici haber şu. Her iki uçağın ve helikopterin de kara kutusuna ulaşıldı arkadaşlar. Bunların çözümlerini bekliyoruz. Şimdi bunlar bildiklerimiz, resmi olarak söylenenler. Bir de bunun arkasından gelen komplo teorileri var. Biliyorsunuz şimdi arka arkaya böyle tuhaf olaylar olunca komplo teorisyenleri de çalışıyor. Bunlardan bir tanesi helikopter pilotunun Trump'ın bu son konuşmalarıyla, son genelgeleriyle belki de işten çıkartılacak olan transseksüel bir pilot olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bunu bilerek mi yaptı? Yani bir şeyi protesto etmek için mi yaptı? Ancak helikopterin içerisinde bir tane pilot yok. 3 kişiler. Bunlardan 2 tane pilot ön tarafta oturuyor. Diğeri de eğitim alan bir pilot. Pilot adayı da değil bu arada. Eğitim uçuşu diye geçiyor bu. Evet, buradaki anlaşmazlıklardan bir tanesi de şu. Uçuş manifestosunda eğitim uçuşu olarak gözüküyor helikopterin listesinde. Yani tower'a, yani uçuş kulesine verilen bilgi de bu uçuş şeyi olarak gözüküyor. Eğitim olarak gözüküyor. Eğitim uçuşu olarak gözüküyor. Ancak askeriyenin kaydında bu helikopteri eğitim uçuşu yapacağına dair bir programlama yok. Yani ortada bir sürü soru var şu an ama kimse henüz net bir şekilde konuşmuyor. Bakıyorsunuz basın toplantısına askeri yetkililer de çıkıyor ama konuşmuyorlar.
Bilgi vermiyorlar şu an. Yani ortada bir karmaşa var. Bu karmaşanın nereye varacağını hep beraber göreceğiz. Ancak dediğim gibi bu son iki olay, geçenlerde hatırlarsanız bununla ilgili video yapmıştım. Gerçekten insanları bazı şeyler korkutmaya başladı. Hani dedim ya bir önceki 2-3 video önce Amerika korkularıyla yüzleşiyor diye. Gerçekten bu 11 Eylül olayı Amerika'da büyük bir travma yarattığı için şimdi durup dururken bunların düşüyor olması, bu şekilde olay yaratıyor olması kafalarını karıştırıyor. Ondan dolayı da nereye varacak bilmiyorum. Şimdi tabii nasıl daha önceki olayları Cumhuriyetçiler demokratlara karşı kullanıyorsa şu anda demokratlar da bu olayları cumhuriyetçilere karşı kullanmaya başladı. Neden? Çünkü biliyorsunuz Trump gelir gelmez Elon Musk'ı bir daha önce kağıt üstünde olmayan belki de bir bakanlığa atadı. Bu bakanlığın işine Amerika'da tasarrufa gitmek. Bunu da nasıl yapacak? İşte devlet dairelerindeki şişkinliği azaltacağım dedi. Personel çıkartacağım. Gereksiz personeli tutmayacağım dedi. Bu masrafları düşüreceğim dedi. Hatta şöyle bir şey yaptı. Evinden çalışan devlet personeline dedi ki ya gelin ofise dönün, biz de elimizde ne var ne yok bir görelim. Ona göre ihtiyaçlarımızı bilelim, nerede neye ihtiyacımız var. Yok eğer ofise dönmeyecekseniz de emekliliğinize hazırlanın, biz size 7 ay 8 ay maaşınızı verelim ama sonunda da emekli olun. Boşu boşuna burada işgaliye yapmayın dedi Trump. Dolayısıyla şimdi demokratlar da diyor ki siz öyle bir personel kıyımına gidiyorsunuz ki, öyle bir tasarruf şeyine giriyorsunuz ki gerekli yerdeki yetişkin kalifiye personel zorla emekli edilmeye başladı. Bu kazalar daha da artacak diyor. Hani bunu daha önce size açıkladığım bir şey vardı. Bilmiyorum, Reels'lerde falan da hatta bunu açıklamıştım. Türkiye'de de benzer bir problem var. İşte bu kule görevlileri biliyorsunuz rötarlara sebep oluyor. Kule görevlilerinin tavırları, bu havaalanlarındaki uçuş kontrol görevlilerinin tavırları bazı şeylere sebep oluyor. Gecikmelere sebep oluyor. Rötarlara sebep oluyor diye. Orada da açıklamıştım. Aslına bakarsanız bunun sebebi onlar değildi. Onlar sadece kitaba uygun hareket etme kararı almışlardı. Daha önce inisiyatif alıyorlardı ama maalesef paraları ödenmediği için almaları gereken uluslararası kanunlarla belirlenmiş uluslararası kurumlardan Türkiye'ye gönderilip bu arkadaşlara dağıtılması istenen paralar devlet tarafından memur maaş dengesini bozar, diğerleri bakar, laf eder, diğer personel kıskançlığa sebep olur, bilmem ne gibi böyle sudan bahanelerle bu arkadaşların hak ettikleri paraları vermeyip minimumda tutuyordu. Dolayısıyla bunlar diyor ki siz benim maaşımı minimumda tutarsanız bundan sonra ben de inisiyatif almıyorum. Kurallarda ne yazıyorsa onu yapıyorum deyip uçuşlarını, inişlerini, kalkışlarını tamamen o sırayla yapıyorlardı. Yoksa daha önce inisiyatif alıyorlardı. Abi sen daha yakındasın, gel sen önce in. Ya da sen işte uzak yoldan geldin. Senin yolcun artık kafayı yemek üzeredir. Ben seni önce indireyim. Diğerine bir tur attırırım, önemli değil derken şimdi artık diyor ki hayır, hanginiz önce geldi? Sen mi önce geldin? Planda sen varsın. Önce sen ineceksin, diğeri bekleyecek diyor. 18 saatlik, 15 saatlik, 14 saatlik uçuştan gelen uçaklar havada bekliyor sıraları gelsin diye. İzmir'den kalkan, Ankara'dan kalkan, 1 saatlik yoldan, 40 dakikalık yoldan gelen uçaklar sırada ve manifestoda o var diye direkt aşağı iniyorlar. Dolayısıyla bu gecikmelere, kalkışlardaki sıkıntılara sebep oluyor. Yeterli izinler alamadıkları için. Ama dediğim gibi buradaki sebep ne?
Tamamen bu maaş politikası, işte tasarruf tedbirleri, onlar bunlar. Şu an aynı mevzuyu demokratlar diyor ki Amerika bu hale gelecek. Neden? Çünkü gereksiz personel kıyımı yapıyorsunuz. Tasarruf edeceğiz derken asıl kalifiye adamları işten çıkartıyorsunuz. Adamın yaşı gelmiş, yaşı yaklaşmış diye erken emekli, yani emekli etmeye çalışıyor. Erken değil ama emekli etmeye çalışıyor. Yalnız o adam kalifiye. Yani o alıyor bütün sorumluluğu orada. O alıyor bütün inisiyatifi orada. Hayır diyor, işte çıkacaksın. Dolayısıyla bu tarz yaklaşımlar da maalesef bu tarz kazalara sebep olacak diyor demokratlar. Bekleyip göreceğiz tabii. Hacivat Karagöz şeyi var şu an, kavgası var Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında. Uzun zamandır zaten sürüyordu bu. Dolayısıyla şimdi neler olacağını hep beraber göreceğiz. Ancak dediğim gibi bu son iki kazayla beraber gerçekten birçok şey ikinci plana itildi. Yani ekranları hep söylüyoruz, bu ICE baskınları kaplıyordu ekranları. Onlar bir anda ikinci plana itildi. Şu an herkes bu uçak mevzusunu konuşuyor arkadaşlar. Yani ürkütücü, gerçekten ürkütücü. Düşünsenize bir tane çocukcağız varmış o ambulans uçağın içerisinde. Kalkıyor. Kalktıktan sonra motorları çalışır bir vaziyette dikine roket gibi yere çakıldı arkadaşlar. Yani görüntülerde gördüğünüz üzere. Bilmiyorum. Bakalım ne olacak göreceğiz. Bir anda bunlar gelişmeye başlayınca ben de kayıtsız kalamadım. Sizleri bilgilendirmek istedim. Neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.